Sen beni çaldın. Ben de kendimi geri almaya geldim. Bunu yapmaktan vazgeç. Bu hamleyi sadece bir insan bilebilir. Bunu yapmayı uzun zamandır istedim. Merhaba Angelica.
Merhaba Jack. Etkilendin mi? Sanırım seni bir ya da iki defa öldürebilirdim.
Ha, bu samimi iltifatın beni çok etkiledi. Ama neden?
Sen inandırıcı olacağımı düşündüğüm tek korsandın.
Bu bir iltifat değil.
Endişelenme Jack. Ben seni uzun zaman önce affettim.
Neden? Terk ettiğim için mi?
Terk eden bendim Jack.
Her centilmen bir lady'nin hayal gücünü kullanmasına izin verir.
Bak Sparrow. Denizcilerin paralarını aldığı sürece her türlü tuhaflığa katlanmaya hazır olduklarına şüphen olmasın.
Ah, ama benim katlanmak istemediğim bir tuhaflık var. Ancak kaptan olarak taklit edilmeliyim. Aşağısı olmaz.
Bunun için önce gemin olmalı. Ama gemisi olan sadece benim.
Gemin işime yarayabilir.
Duyduğuma göre o pınara gitmişsin.
Son günlerde hakkımda çok fazla söylenti var.
Gençlik pınarı Jack.
Sevgili Angelica, bunu dert etme. Senin hala işe yarar birkaç senen var.
<laughs> Her zaman çok incesin. Ama sorumu cevaplamadın.
Ha? Ha, Pınar'ı diyorsun. Zaman kaybı aslında.
Mileydim, saray muhafızları burada. Her an sorun çıkabilir.